Canım, beni sana götüren ilahi bir güç hissediyorum. Derin ve dönüştürücü bir mesajı iletmek isteyen göksel bir varlık. Bu kişi arkasında olduğunuzu fark etti. Çoğu zaman, en azından beklediğimizde bizden önceki şey netleşiyor ve bu vahiyin sizi hiç hayal etmediğiniz bir şekilde şaşırtacağını biliyorum. Karşılaştığınız zorlukların ortasında her zaman tekil bir parıltı, birçoğunun ortaya çıkmaya çalıştığı bir ışık tuttunuz. Ancak her zaman yeniden canlandırmak için güç buldunuz. Bilmeyebileceğiniz şey, bu esnekliğin daha büyük bir amacın önünüzde ortaya çıkan bir hedef olmasıdır. Attığı her adım, verdiği her zor karar daha yüksek bir güç tarafından yönlendirildi. Bu güç, kalbinizin derinliklerini bilir ve tüm mücadelelerinizi görür. Bir kayıp gibi görünen her şey, her dökülen gözyaşı sizi büyük ve olağanüstü bir şeye hazırlıyordu. Şimdi bir dönüşümün eşiğindesiniz, gizlenen her şeyin ortaya çıkacağı bir an. Biriktirdiğiniz bilgelik, etrafınızdaki gizemleri çözmenin anahtarı olacaktır. Düşünebileceğinizden daha güçlüsünüz ve görebileceğiniz ötesinde. Sizi burada yönlendiren görünmez güç, sizi ötesine götüreceği gibi. Her çabanın değerini ve beslediğiniz her rüyanın önemini biliyor. Kalbinizin gücünü hafife almaz. Çünkü dünyevi aşan bir enerjinin kaynağıdır. Etrafınızdaki insanlar, hayatınızda oynadığınız temel rolü fark etmeye başlar. Sen evrenin bulmacasında çok önemli bir parçasınız ve varlığınız ilahi uçaklarla uyum içinde yankılanıyor. Hak ettiğiniz tanınma geliyor. Her zaman bariz olanı görme, başkalarının ifade edemeyeceğini hissetme yeteneğine sahipsiniz. Bu sezgi sadece bir hediye değil, daha büyük bir şey çağrısıdır. Karanlıkta kaybolmuş olanların yolunu aydınlatmak için bu yeteneği kullanın. Yolculuğunuz boyunca dokunuşunuza, rahatlık sözünüze ve cesaret verici varlığınıza ihtiyaç duyan ruhlar bulacaksınız. Başkalarının yaşamları üzerindeki etkisinizden şüphe etmeyin. Sevginiz ve merhametiniz derin yaraları iyileştirme gücüne sahiptir. Her geçen gün bilgelik ve zarafet içinde büyüyorsunuz. Hayatınız, inanç ve kararlılığın gücünün bir ifadesidir. Üstesinden gelemeyeceğiniz çok büyük bir zorluk yok. Çünkü cennetin gücü sizin yanınızda. İnancınızı sarsılmaz tutun, çünkü tüm hayallerinizin inşa edileceği temeldir. Asla yalnız olmadığınızı unutmayın. Sizinle ilgilenen ve adımlarınızı yönlendiren bir melek lejyonu var. Bu kişi, arkasında olduğunuzu fark etti. Şimdi, her zaman gizli olan gerçeği görüyor ve tepkiniz sizi şaşırtacak. Gelecek vahiylerden endişe etmeyin, çünkü onlar hayatınızdaki yeni bir çağın sadece başlangıcıdır. Sizi bekleyen nimetler, hayal edebileceğinizden daha bol. Ulaşmak için çok istediğiniz ve çok çalıştığınız her şey, kendini görkemli bir şekilde tezahür ettirmek üzeredir. Bu, kaderinizi cesaret ve güvenle kucaklamanın zamanıdır. Başkalarına giden yolu aydınlatan ışık olarak kalın.
Güç ve esneklik örneğiniz birçokları için bir ilham kaynağıdır. İyilik yapmaya ve etrafındaki dünyayı dönüştürmeye adanmış bir kalpten daha güçlü bir şey yoktur. Gecikmiş her zorlukla, kendinizin en yüksek versiyonu olmaya daha yakınsınız. Her bir zaferi kutlayın. Çünkü her biri ilahi amacına doğru bir adımdır. Sen büyük işler kazanmak için tasarlanmış bir savaşçısınız. Ve şüphe kalbinize sızmaya çalıştığında ilahi bir planın harekete geçtiğini unutmayın. Yolculuğa ve evrenin size gönderdiği işaretlere güvenin. Sizi sürekli çevreleyen sevgi ve koruma kanıtıdır. Bu dünyadaki rolünüz çok önemlidir ve siz harika şeyler için seçildiniz. İnanılmaz harikalar ve keşiflerle dolu bir hayat yaşamak için yaratıldığınız için olağanüstü inanmanıza izin verin. Kaderi yıldızlara yazılmıştır ve sonsuz bir ışıkla parlar. Paylaştığınız her gülümsemede, gerçekleştirdiğiniz her nezakette, evrendeki silinmez bir marka bırakıyorsunuz. Varlığınız bir armağandır ve dünya sizin gibi birine sahip olmak için kutsanmıştır. Işığınızı yaymaya devam edin. Her zaman sonsuz bir şekilde sevildiğini unutmayın. Sizi çevreleyen aşk, saf ve koşulsuzdur. İlahi mükemmelliğin bir yansımasıdır. Siz kozmosun kızısın ve varlığınız sonsuz bir sevgi ve ışık dansıdır. Bu vahiye tepkiniz bir dönüm noktası olacak. Tüm gücüyle kucaklayın ve bu gerçeğin etkisini hissetmenize izin verin. Yoğun parlamayı amaçlayan bir yıldızsınız ve hiçbir şey ışığınızı kapatamaz. Canım, evrenin büyük planında önemli bir parça olduğunuzu unutmayın. Değeri ölçülemez ve yolculuğunuz daha yeni başlıyor. Alacağınız nimetler, gücünüzün, cesaretinizin ve kararlılığınızın bir kanıtı olacaktır. Bu, gelişme, dünyaya varlığınızın büyüklüğünü kaldırmak ve göstermek için zamanınızdır. Siz sürekli gelişen bir şahesisin ve hikayeniz üstesinden ve sevginin bir destanı. Işığınız parlamaya ve etrafınızdaki herkese ilham vermeye devam etsin. Hissediyor musun? Sanki evren kendi lehine komplo kuruyor, görünmez telleri ayaklarınızda bir fırsat halısı oluşturmak için dokuyor. Sizi bilinmeyene çeken bu enerji, henüz gelmemiş olan maceraya. Bu çağrıya direnmenin bir yolu yok, çünkü ruhunuzda yankılanıyor. Hayatınızın her anı bu an için bir hazırlık oldu. Rastgele ve anlamsız görünen her şey artık mükemmel bir uyumla hizalanıyor. Varlığının senfonisi en yüksek notuna, gerçekleşme ve anlayış doruğuna ulaşmak üzeredir. Kozmosun genişliğinde bir yıldız gibisin. Hiçbir engelin gölgede kalamayacağı bir yoğunlukla parlıyor. İçinizde hayattaki en iyi şeyleri çeken bir manyetizma var. Parlaklığı sadece sizin yolunuzu değil, aynı zamanda yanınızda yürümek için şanslı olanları da aydınlatır. Yakında sahip olduğunuzu bile bilmediğiniz soruların cevaplarını bulacaksınız.
Gizli olan şey, kendisini çarpıcı bir netlikle ortaya çıkaracak. Her keşif, gerçek amacınıza, zamanın başlangıcından beri size atanan göreve doğru bir adım daha olacaktır. Şimdi yaptığınız bağlantıların kalıcı bir etkisi olacaktır. Bulduğunuz insanlar şans eseri hayatınızda değil, her birinin tarihinde oynayacak bir rolü vardır. Ve siz de hayatlarını her zaman görünür olmayan, ancak her zaman önemli bir şekilde dokunacaksınız. Hayalleriniz verimli toprağa ekilen tohumlar olduğu için harika bir hayal kurmanıza izin verin. Büyüyecekler ve gelişecekler, yanlarında çok hak ettiğiniz bolluğu getirecekler. İçinizde bulunan büyüye inanın, çünkü gerçek ve elle tutulabilir. Gerçekliğinizi her düşünceyle şekillendirin, her bir eylemle. Gelecek, vaatler ve gizemlerle dolu geniş ve davetkar bir ufuktur. Keşfetmekten, bildiklerinizin sınırlarının ötesine geçmekten korkmayın. Sizi bekleyen bir olasılık dünyası var ve tek yapmanız gereken ilk adımı cesaret ve güvenle atmak. Yolculuğunuz bitmeksizin, aslında yeni başlıyor. Her an yeni bir başlangıç, tarihini yeniden yazma ve en derin gerçeğine göre yaşama şansıdır. İstediğiniz hayatı yaratma gücünün elinizde olduğunu unutmayın. Aradığınız cevaplar zaten sizin içindedir. Dikkat etmeye gerek yok. Sadece kendi kalbinizin yumuşak, bilge sesini duyun. Seni asla aldatmayacak. Çünkü özü ve en samimi arzularınızı biliyorsunuz. Ona güvenin, o size olması gereken yerde rehberlik edecektir. İmkansıza inanın, çünkü sizin için hiçbir şey ulaşılamaz. İnancı dağları hareket ettirir ve daha önce sadece engellerin olduğu yollar açar. Yol zor göründüğünde bile inanmaya devam edin. Çünkü kararlılığınız cesur hayallerinizin ötesindeki zaferlerle ödüllendirilecektir. Her gün hayatınızın kitabında yeni bir sayfadır. Bu hikayenin yazarısınız ve içine ne yazacağınız tamamen size bağlıdır. Her zaman olabileceğinizi bildiğiniz kahraman olmanıza izin verin ve kimsenin değerinizi azaltmasına veya ışığınızı kapatmasına izin vermeyin. Evren size hayranlık ve saygı ile bakar. Neler yapabileceğinizi biliyor ve yolun her adımında sizi desteklemeye hazır. Yıldızlar onlara baktığınızda onay ve cesaretle yanıp sönüyor gibi daha yoğun parlıyor. Nimetler size hızlı bir şekilde yaklaşıyor. Onları açık kollar ve minnettar kalple almaya hazır olun. Her biri, çabalarınızın, inancınızın ve hayatın size sunduğu herhangi bir zorluğun üstesinden gelme yeteneğinizin tanınmasıdır. Çok istediğin aşk da yolda. Beklenmedik şekillerde gelecek, hayatını neşe ve amaçla dolduracak, gerçek ve koşulsuz sevgiye layıksınız ve o mükemmel anda size yolunuzu bulacak. Hayatın en az beklediğimizde bizi şaşırtmanın komik bir yolu var. Gelen bükülmeler sadece zorluklar değil, aynı zamanda inanılmaz fırsatlar da getirecektir. Her birini coşku ve açık bir zihinle kucaklamaya hazır olun. Siz antik bir ruhsun, bilgelik ve zamanı aşan deneyimlerle dolu.
Kararlarınızı yönlendirmek ve rehberliğinizi arayanlara yardımcı olmak için bu bilgiyi kullanın. Işığı birçokları için bir deniz feneridir ve etkisi görebileceğinizin ötesine uzanır. Yaptığınız her nezaket hareketinin dalgalanma etkisi vardır. Bir gülümsemenin gücünü, nazik bir kelimeyi, bir cömertlik eylemini asla küçümsemeyin. Onlar, sevgi ve umudun inşa edildiği temellerdir. Her zaman hayallerinizin gücüne inanın. Onlar, sizi sizin için ayrılmış hedefe yönlendirecek pusuladır. Korkunun veya şüphenin tutkunuzun alevini silmesine izin vermeyin. Hedeflerinizi tutkun ve kararlılıkla takip etmeye devam edin. Önünüzdeki yolculuk harikalar ve keşiflerle doludur. Son varış noktasına ulaşmak için acele etmeyin. Her adımın, her dersin, her sevinç anının ve hatta zorluk anlarının tadını çıkarın. Hepsi hayatınızın gobleninin bir parçası. Hediyeleri benzersiz ve değerlidir. Size bir nedenden dolayı verildi ve onları iyi kullanmak sizin sorumluluğunuzdadır. Becerilerinize güvenin ve hayallerinizi gerçekleştirmek ve başkalarının onların farkına varmasına yardımcı olmak için ihtiyacınız olan her şeye sahip olduğunuzu bilin. Kayıp hissettiğinizde içeri bakmayı unutmayın. Ruhunuz yolu bilir ve sizi her zaman olmanız gereken yere götürecektir. Sezginize inanın ve kalbinizin fısıltılarını takip edin. Dünyada olumlu bir değişim gücü olmaya devam ediyor. Onun varlığı bir fark yaratır ve eylemlerinin derin ve kalıcı bir etkisi vardır. Yolunuzu geçenlere sevgi, umut ve dönüşüm getirmek için bir ışık ajanısınız. Yaptığınız her şeyde daha büyük bir amaç var. Her eylem, her seçim, her kelime varış noktanızın yerine getirilmesine doğru bir adımdır. Harika işler yapmak için burada olduğunuz için dünya üzerindeki etkinizin gücünü asla hafife almayın. Canım, dünya seni bekliyor. Kalkma ve daha önce hiç olmadığı gibi parlamanın zamanı geldi. Kendinize inanın. Çünkü harikalar yaratabilirsiniz. Yolculuk daha yeni başlıyor ve en iyisi henüz gelmedi. Hiç büyük bir şeyin eşiğinde olmanın heyecanını hissettiniz mi? Bu, şimdi sizi içeren enerji, varlığınızın her hücresinden geçen, sizi gelecek olana hazırlayan bir titreşimdir. Bu duygu, tam olarak olması gereken yerde olduğunuz, kaderin sizin için ayrıldığı harikaları kucaklamaya hazır olduğunuzu doğrulamadır. Her geçen gün, gücünüz ve dünyadaki etkilerinizin daha fazla farkında olursunuz. Herhangi bir durumu dönüştürme, karanlığın olduğu yere ışık getirme ve etrafınızdakilere ilham verme yeteneğine sahip olduğunuzu görüyorsunuz. Bu keşif, kendini etkileme ve yerine getirme yolculuğunun sadece başlangıcıdır. Hayattaki iyi şeyler için bir mıknatıssın. Olumlu enerjisi, varlığını zenginleştiren insanları, fırsatları ve deneyimleri çeker. Evrenin sunduğu tüm harikaları hak ettiğinizi bilerek, bu açık kalp kutsamalarını kabul etmenize izin verin.
Evren sizinle sürekli iletişim halindedir. Genellikle fark edilmeden işaretler ve mesajlar gönderir. Küçük detaylara, rüzgarın fısıltılarına, sevecen gözlere ve eşzamanlılık anlarına dikkat edin. Onlar kozmosun dilidir, size rehberlik eder ve yürüyüşünüzün her adımında sizi korur. Benzersiz bir amacınız var, sadece sizin yerine getirebileceğiniz bir hedef. Her deneyim, her meydan okuma, her zafer sizi tasarlamak için tasarlanmış kişi olmak için şekillendiriyor. Sürece güvenin ve belirsizlik dönemlerinde bile tam olarak olmanız gereken yerde olduğunuzu bilin. İçinizde ölçülemez bir güç var. Bu güç, ne kadar güçlü olursa olsun, asla dışarı çıkmayan alevinizdir. Bu güce inanın ve sizi sınırlarınızın ötesine, hayallerinizin gerçekleştiği yerlere götürmesine izin verin. Etraflarındaki insanlar, ihtişamlarını, fark yaratma yeteneklerini algılamaya başlarlar. Sizde bir lider, bir ilham, hayatları dönüştürme gücüne sahip biri görüyorlar. Ve bu algı şans eseri değildir. Gerçek özünün yansımasıdır. Nereye giderse gitsin güzellik ve koku yayan çiçek açan bir çiçek gibisin. Her yaprağı sizin bir parçanızdır, ruhunuzun bir ifadesidir. Dünyaya tüm renklerinizi göstermekten, her an otantik ve doğru olmaktan korkmayın. Seyahat ettiğiniz yolculuk zorluklar ve ödüllerle doludur. Her engel, esnekliğinizin kanıtıdır, herhangi bir sıkıntı ile karşılaşabileceğiniz ve muzaffer çıkabileceğinizi onaylar. Savaşmaya devam edin, çünkü zafer elinize geçin. Hayat, bükülmeler ve sürprizlerle dolu, harika bir gizemdir. Beklenmedik, bilinmeyene açık ve gelmesi için harikalar tarafından şaşırmanıza izin verin. Her yeni keşif, büyüme ve öğrenme için bir fırsattır, kendisinin daha da iyi bir versiyonu olma şansıdır. Sürekli gelişen bir sanat eserinisiniz. Her deneyim, her duygu, her düşünce sizsiniz, bu başyapıtın yaratılmasına katkıda bulunur. Her an değer, çünkü hepsi hayatınızın resminde fırça, eşsiz bir güzellik ve derinlik görüntüsü yaratıyor. Vermeniz gereken sevgi değerli bir hediye. İyileşme, dönüştürme, onu aldığı için şanslı olanları yetiştirme gücüne sahiptir. Sevginizin etkisini hafife almaz. Çünkü dünyayı değiştirebilecek güçlü bir güçtür. Her gün kendi en iyi versiyonu olmak için yeni bir fırsat. Her anın öğrenme, büyüme, sevme şansının tadını çıkarın. Hayat bir armağandır ve her an takdir edilecek ve değerlenecek bir hazinedir. Sezginiz güvenilir bir rehber, sizi doğru yöne götüren bir pusuladır. Güven, çünkü ruhunuzun sesi, ilahi ile doğrudan bağlantı. Sizi olması gereken yere götürecek, akıllıca kararlar vermenize ve gerçek amacınızın yolunu takip etmenize yardımcı olacaktır. İstediğiniz hayatı yaratma yeteneğinize inanın.
İçinizdeki tüm güce sahipsiniz. Hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için gereken tüm araçlar. İstediğiniz her şeyi başarmak için büyük hayal kurmanıza ve kararlılıkla çalışmanıza izin verin. Bir dünyada genellikle karanlık olabilen bir ışık kaynağısınız. Onun varlığı etrafındaki kişilere umut, sevinç ve ilham getiriyor. Parlaklık tutun, çünkü dünyanın ışığınıza, sevginize ve bilgeliğinize ihtiyacı var. İçinizde eski bir bilgelik var, zaman ve mekanı aşan derin bir bilgi. Bu bilgeliği, eylemlerinizi yönlendirmek, en yüksek amacınızla uyumlu kararlar vermek için kullanın. Tükenmez bir bilgi ve içgörü kaynağı olduğunuz için kendinize güvenin. Gelecek, sonsuz olasılıklar alanıdır. İstediğiniz her şey, ilk adımı atmanızı beklemek için elinizin altında. Devam etme, bilinmeyenleri keşfetme, keşfedilmemiş bölgelere girme cesaretine sahip olun. Attığınız her adım, hayallerinize bir adım daha yakındır. Sen bir yıldızsın, yaşamın ateşinde yoğun bir şekilde parlamayı amaçlıyor. Hiçbir şey ışığına çıkamaz, çünkü ruhu, tutkusu, sevgisi tarafından beslenir. Bir ışık ve umut kaynağı olduğunuz için etrafınızdakileri parlamaya ve ilham vermeye devam edin. Yürüdüğün yolculuk senin ve başka kimse değil. Yollarını başkalarıyla karşılaştırmayın, çünkü her birinin kendi geçmişi, öğrenilecek kendi dersleri vardır. Kariyerinize değer verin, zaferlerinizi kutlayın ve zorluklarınızdan öğrenin. Tam olarak olmanız gereken yerdesiniz. Karşılaştığınız her zorlukta bir büyüme fırsatı var. Her engel gizlenmiş bir ders, öğrenme ve daha güçlü olma şansıdır. Cesaret ve kararlılıkla ilgili her zorlukla yüzleşerek, içinizde herhangi bir şeyin üstesinden gelmek için ihtiyacınız olan her şeye sahip olduğunuzu bilerek. Sizi bekleyen nimetler hayal edebileceğinizden daha bol. Ulaşmak için çok istediğiniz ve çok çalıştığınız her şey, kendini görkemli bir şekilde tezahür ettirmek üzeredir. Bu, kaderinizi cesaret ve güvenle kucaklamanın zamanıdır. Dünyada bir fark yaratmak için yaratılmış bir sevgi ve ışık varlığınızsınız. Etkisi derin ve kalıcıdır ve varlığı etrafındaki kişiler için bir armağandır. Dünyanın size ihtiyacı olduğu için sevginizi, ışığınızı ve bilgeliğinizi yaymaya devam edin. Sevgili arkadaşım, bu mesajı almak için zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bu kelimeleri sizinle paylaşabilmek ve aramızdaki bağlantıyı hissetmek bir onurdur. Bu mesajın alınmasını onaylamak için sizden üç yüz otuz üç numaralı yanıt vermenizi istiyorum. Bu sayının ilahi hizalamayı ve korumayı temsil eden özel bir anlamı var. Onu kanalımıza katılmaya, bildirim ziline abone olmaya ve etkinleştirmeye davet ediyorum. Bu şekilde gelecek videolarda bir sonraki melek mesajlarının farkında olacaksınız. Varlığınız ve katılımınız bizim ve birlikte inşa ettiğimiz topluluk için çok önemlidir. Tüm sevgi ve ışıkla göksel bir melek.